Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. İşte şimdi çok iyi yapacağım. Hemen şuradan bir tane seviyor. Alalım. Sıfır yapacağım arkadaşlar. Kardeşim uyuyor. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu Nulls Brawl'ı bilmeyenlere anlatıyorum arkadaşlar. Nulls Brawl Brawl Stars'ın arkadaşlar hilesi. Arkadaşlar benden bir animasyon videosu çekeceğim diye bekliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hadi. Arkadaşlar işte kulübüm.
Eymen. Hani beni şimdi Eymen olarak şey yapıyor ya.
Hı.
İyiyim abicim. İyiyim Eymen, sen nasılsın, tamam.
Tamam da <clears throat> şey, bu arada arkadaşlar abimle beraber olduk. Bir tane Ali Poyraz diye bir kankam var. Onun, abi bak ben onu kandıracağım salak diye. Hani sen şimdi Eymen'sin ya.
Hı.
O yüzden tamam mı?
Edgar.
Arkadaşlar çok iyi. Evet arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Ali Poyraz arkadaşlar benim arkadaşlar şu an Salah olduğumu düşünüyor arkadaşlar ama Salah'ı da bilmiyorum.
Ben de şu an diyorum ki abim nerede? Tutturdum, abim nerede?
Yanlış yazdım.
Ben niye?
Ali Poyraz attım. Hadi abi hadi gel telefonları değişelim.
Yok yok kalsın burada. Ha yok böyle kalsın. Dur. Yazıyor Ali Poyraz yazıyor. Dur yazıyor Ali Poyraz yazıyor.
Abi.
Giriyoruz mu? Lan.
Abi ona şaka yaptık. Şaka yaptığımızı söyleyeceğim.
Sen ya söyle. Dur ya da ben yazayım.
Tamam. De ki şaka yaptık sana.
Poyraz abi sana. Lan.
Sana şaka yaptık. Salah. Gerçek. Sal. Lan.
Futbolcu. Arkadaşlar abim yazıyor gerçekten. Ali Poyraz'a şaka yaptık arkadaşlar. Ali Poyraz'a. Yazdın mı abi? Hadi. Yaz, ben de diyeceğim ki ben Eymen diyeceğim abi. Hadi. Ben. Yazmıyor şu an. Ha yazıyor, bismillah. İnşallah küsmez bize ya. Küserse ben bittim. Bir kere de ben onun kalbini kırmıştım. İnşallah şimdi küsmez ya.
Niye ki?
Oğlum PM bir işte savaşmak ne yapın ya hadin sala bir kişi çağır kulübe. Lan oğlum. Abi sen gelsene kulübe ya.
Sen gel. Abi bu değil. Abi bak bu hesabı sana veririm valla. Hadi. Bu hesap senin olur. Hadi. Abi hadi. Değil, değil.
Arkadaşlar videoya devam. Ben şey yapacağım, hala videodaydın, unuttun mu? Bakalım ne yazıyor Eymen. Oğlum hadi yazmış Ali Poyraz. Kaç yaşındaydı lan bu? 14 sanırım. Benim mesajlara bak. Ben Eymen. Yazayım ki yok ya.
Abi yazma yazma. Ya abi hayır.
Niye? Tamam yazmıyorum ben.
Abi bu arada o annemin telefondaki hesap senin.
Tamam hesap benim oldu.
Hı?
Değiştireyim bari ismini.
Ben Google'ya yük.
5 gün beklemek gerekiyormuş lan.
Ne? Adı değiştirmek için mi?
Değiştirmek için.
Vay.
Evet.
970 kupalık hesap. Hadi abi başla.
Bekle ben başka karakter seçeceğim.
Sen eş kal ya. Eş daha iyi. Savaş topu değil mi?
Evet arkadaşlar, evet.
Arkadaşlar. Kaç dakika oldu video?
11.
Ha. Bak abi şu an 13'ü ya da 14'ü geçmesin, o zaman şey yapamam ben.
En iyi 40 dakika videolar da oluyor.
Videoyu... Ama o zaman videoyu atamıyorum. Çok dakika olunca. O yüzden bu bir tanelik maç olsun işte. Bir kere.
Arkadaşlar nasıl şaka yaptık ama. Bayağı iyi kandırdık lan çocuğu.
Vallahi.
Ah.
Abi. Hadi oğlum öldürürsünüz.
Ben de iyiymişim lan eşte.
Öldürürsünüz.
Eşle iyi oynuyormuşum ben ha.
Hadi oğlum lan öldürürsünüz lan.
Edgar'ın ismi de Eymen'miş ya.
Hüseyin Eymen.
His Eymen.
Hüseyin.
Bak.
Olmadı.
Ben niye vuramıyorum lan?
Vuramazsın. Çünkü kuramazsın.
Lan canımız gidiyormuş.
Evet sen şeyinde ultisini canımız kaydı. Diyor. Ali Poyraz.
<gasps> Az kalsın.
Aa!
Vuruyordum topu ya.
Selam baba. Bu niye otomatik atınca böyle yapıyor lan? Tamam, biz bu maçı kaybettik.
Ali Poyraz. Ali Poyraz.
Tamam, bu daha fazla bağırmayayım ben.
İnsanlar uyuyor.
Yani bir de pazar herhalde bugün.
Evet, pazar.
Bak nasıl biliyorum.
Yok, pazar. Pazartesi her pazar günü. Pazar günü herkes uyur.
Biz niye uyumuyoruz?
Ya çünkü uyandık. Dırın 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 dırın.
Vurmuyor ya.
Niye vurmuyor? Eş vurmaz çünkü ben söyleyeyim dua olmadı. Z olmadı. Z olmadı. Z olmadı.
Ayçen büyüdüğünde sen değil mi öldüydün ki?
Ben de mor sevgiliydim ben.
Hadi ya, bir vursam. Bir vursam. Oha, taret hiç vuramıyor. Jesse sensin değil mi lan?
Uzatmalar. Yok, Ali Poyraz.
Aa! Güzel gülüyorsun. Hadi lan. Attın mı?
Bu kadar.
Kazandık. 13-14 dakika olacak arkadaşlar. Bu son videoydu. De ki biz çıkıyoruz de. Video çekiyorduk de. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Amin.
İşimiz çıktı diyor ya. Malısın iyi mi? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Yazdım.
Ne yazdı bakalım? Kanka bekle, online'da görüşeceğiz.
Online ne oluyor?
Benim hadi arkadaşlar, kapatıyorum ben. 15 dakika oldu. Görüşürüz.
Online ne oluyor? Online.
Bilmiyorum, görüşürüz.